Yukarıda birden yediye kadar numaralandırılmış yedi kart aşağıdaki bir, iki ve üç numaralı kutuya atılacaktır. Maddeler halinde verilmiş tek numaralı kutulara çift numaralı kartlar, çift numaralı kutulara da tek katlı numaralı kartlar verilecektir. Her kutuya en az bir kart konacaksa buna göre kaç farklı işlem yapılabilir deniyor. O da şöyle yapalım. Şu çiftli olanlara teklileri koyacağız mecburen. Başka da çare yok zaten. Burada tek bir durum var. Geriye ne kaldı? iki, dört ve altı kaldı. O halde bir numaralı kutu ve üç numaralı kutuya yerleştirme işlemi yapalım. Buraya ben bir tane yazıp buraya diğer iki tanesini atabilirim. Ya da buraya iki tane atıp buraya bir tane atabilirim. O halde birinci kutuya bir tane seçeceksem üç tane çift sayıdan bir tanesini seçerim. Geriye kalan iki tanesinin ikisini de ikinci kutuya seçerim. Ya da birinci kutuya iki tane seçip geriye kalan bir tanesini de üçüncü numaralı kutuya atacağım. Burada ne gelecektir? üç artı üçten altı yani Ceyhan gelecektir.